Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Göklerdeki ve yerdeki varlıklar adedince Allah'a hamdolsun. Rabbimiz Teala'nın dinini öğrenmek istedik. Onun kitabını okumakla ve onun elçisinin yaşadığı bir hayatı öğrenmekle. Onun kitabı Kur'an. Okumaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Allah bize yardım etsin. Onun elçisinin sözleri de bize hadis kitaplarından geldi. Elhamdülillah. Ona da elhamdülillah. O getiren ve bize lütfeden de Allah. Yine hamd Allah'a, yine hamd Allah'a. Ve Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn Mace, Ahmet bin Hanbel, Malik bin Enes, İbn Hibban, Taberani, Bagavi gibi, Darimi gibi nice Müslümanlar, daha isimlerini şu anda hatırlamadım, nice Müslümanlar emek çektiler, çabaladılar. Allah'ın Resulü'nün, Allah'ın elçisinin yaşadığı bir hayatı kendilerinden önceki Müslümanlardan aldılar ve kendilerinden sonraki Müslümanlara bir hatıra, bir hediye bıraktılar. Yani Allah'ın lütfunun, Allah'ın rahmetinin ulaşmasına sebep oldular. İşte onlardan biri olan İmam Buhari'nin hazırladığı bir hadis kitabı Sahih-i Buhari. Ondan okumaya başladık biliyorsunuz. Önce vahyi okuduk. Peygamber Aleyhisselam'a vahiy nasıl geldi? Sonra iman, onu okuduk. Efendimiz ne dedi bu konuda? Şüphesiz sadece bizim burada okuduklarımız kadar demedi. Ama biz buradakini önce aldık ele. Sonra ilim, sonra abdest, gusül, hayız, kadınlarla ilgili konular, teyemmüm ve sonra namaz. Ezanıyla, davetiyle, kıyamıyla, rükûsuyla, secdesiyle, kıraatıyla, baştan sona kadar nafilesiyle, farzıyla, güneş tutulması namazıyla, yağmur duası namazıyla, hepsi hepsi ve en son olarak da hatırlarsınız cenazelerle ilgili hadisleri okuduk. Elhamdülillah 1394 hadis olmuş şimdiye kadar ve bugün şimdi okuyacağımız hadisler ise yeni bir ana başlığın hadisleri olacak ve konu vahiy İman, ilim ve namaz ve zekat. Zekatla ilgili olacak Allah'ın izniyle. Ve zekatla ilgili ilk hadis 1395 numaralı hadis İbn Abbas'tan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı Yemen'e gönderdiğinde ona onları Allah'tan başka ilah olmadığına, benim Allah'ın Resulü elçisi olduğumu kabul etmeye davet et dedi Peygamber aleyhisselatü vesselam. Yani önce şehadete eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü desin hepsi. Buna kabule çağır. Buna razı olurlarsa, bunu derlerse, yani Müslüman olurlarsa onlara Allah'ın zekatı farz kıldığını, zenginlerin mallarından alınıp fakirlere verileceğini bildir dedi. Ve eğer Müslümanlığı kabul ederlerse de ki onlara namaz atladım. Namaz kılmalarını günde 5 vakit namaz kılmalarını söyle, emret. Ona da itaat ederlerse şehadet getirdiler. 5 vakit namaz Allah farz kıldı onlara bir gün ve bir gecede. Ona da itaat ederlerse bilsinler ki onların mallarından, zenginlerinin mallarından alınıp fakirlere verileceği bir hak var, verilecek bir hak var. Yani zekat, onu da zenginlerinden al, fakirlerine ver dedi. Evet, buradan şunu öğrendik ve benzer ayet de zaten Tevbe suresinde 2 defa geçiyor. Önce Allah'a ve Resulüne iman, namaz ve zekat birlikte değerlendiriliyor ve bu hadiste bize onu hatırlatıyor. Namaz ve akimus salah ve atü zeka ayetleri çok Kur'an'da biliyorsunuz. Ve Ebu Sufyan'a Heraklius sorduğu zaman Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili o size ne emrediyor diye Ebu Sufyan da demişti ki bize namaz kılmayı, zekat vermeyi, akrabalık bağlarını sağlam tutmayı ve iffetli olmayı emrediyor demişti. Daha Müslüman olmadan da Ebu Sufyan Peygamberimizin ne istediğine şahit olmuştu. 1396 numaralı hadis Ebu Eyyub el-Ensari'den bir kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek bana cennete girmemi sağlayacak bir amel söyle dedi. Bana cennete girmemi sağlayacak bir amel söyle dedi. Bu adama ne oluyor denilince Nebi Aleyhisselam onun önemli bir ihtiyacı var, isteği var. Bırakın cevaplayayım dercesine dedi ki Allah'a kulluk edersin.
Allah'a kulluk edersin. Ona hiçbir şeye ortak koşmazsın. Ona yetki sınırlaması getirmesin. Bütün hayatın Rabbi ilahı olur. Namaz kılar, zekat verirsin ve akrabalık bağlarını kesmezsin. Evet, tabudullah ve la tüşriku bihi şeyen ve tuqimus salah ve tu'tiz zeka ve bir de ve tasilur rahim. Allahu Ekber. İbadet, taat, şehadet, namaz ve zekat ve bir de sıla-i rahim. Ebu Sufyan da öyle söylemişti. Peygamberimizle ilgili sorulan soruya. Ve Buhari'nin sahihini okuyoruz. Ana başlık Kitab-ı Zekat. 1397 numaralı hadis. Ebu Hüreyre naklediyor. Bir bedevi Resulullah'a gelerek, yani Medine'nin dışından bir Müslüman. Bana uyguladığım zaman beni cennete gönderecek, cennete girmeme sebep olacak bir iş, bir amel, bir eylem göster ya Resulallah dedi. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Allah'a kulluk edersin. Yani bütün hayatında Rabbin Allah olur, ona göre yaşarsın. Ona asla hiç kimseye ortak kabul etmezsin. Farz namazları kılar, farz olan zekatı verirsin, Ramazan orucunu da tutarsın buyurdu. Bedevi dedi ki, çölden gelen o Müslüman, canım kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki bundan daha fazlasını yapamam dedi. Adam gidince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki cennetlik birini görmek isteyen bu adamı baksın. Adam samimi. Muhammed Aleyhisselam'dan isteklerde bulunuyor ve istediği şu: Ya Rabbi, Ya Resulallah, bana öyle bir iş söyle ki onu yaptığım zaman cennete gideyim. Bu kadar. Kestirme yoldan cennet yolunu arıyor. Ne güzel. O da bütünüyle hayatında Allah'a kul olursun. Rabbin ne istiyorsa ona göre yaşarsın. Ona hiçbir varlığı ortak koşmasın. Allah'tan başka ilah olamaz. Bunu bil ve buna göre yaşa. Namaz, zekat, Ramazan orucu, tamam. Şüphesiz ki zaten kulluğun içinde diğer hayatta var. Yani o bedevi şunu diyor. Ben Rabbimin bana bildirdiği ve senin de bildirdiğin bir hayatı gücüm nispetinde yaşamaya çalışırım. Ona fazlalık ve eksiltme gibi bir yolla değiştirmeye çalışmam diyor. Sanki anladığım bu.
Buhari'nin sahihi, ana başlık zekat. 1398 numaralı hadis. Ebu Cemre şöyle der. İbn Abbas'ı şöyle derken duydum. Abdülkays kabilesinden bir grup Resulullah'ın yanına geldi ve dedi ki, Abdülkays bir heyet, bunlar bir kabile, onlardan bir grup geldi. Ey Allah'ın Resulü, biz Rabia kabilesindeniz. Aramızda bize zararı dokunan şu Mudar kafirleri var. Bunlardan dolayı biz size her zaman gelemiyoruz. Ancak haram aylarda gelebiliyoruz. Bize bazı şeyler emret ki burada bulunanlar bulunmayanlara bu emrettiklerini arkadaşlarına, akrabalarına, aşiretine anlatsın. Bunun üzerine Nebi Aleyhisselatü Vesselam dedi ki size dört şeyi emrediyorum. Bir, Allah'a iman edersiniz diyor. Dört şey emrediyorum. Bir, Allah'a iman edersiniz. Allah'tan başka ilah olmadığına ve sadece Rabbinizin Allah olduğuna şehadet edersiniz. Namazı kılarsınız, zekatı verirsiniz ve elde ettiğiniz ganimetlerden 5'te birini de bize gönderirsiniz. Yani Medine'ye, devlet merkezine. Size yasakladıklarım ise şunlardı. Kabak, sırlı kaplar, oyulmuş ağaç kütüklerinden yapılan kaplar ve içi ziftle kaplanmış oyma kaplardaki içkilerdir, şaraplardır. Bunlar da sizi sarhoş yapar, sarhoş yapan her şey de haramdır. Bu dört kaptaki içkiler de size haramdır dedi. Ve başka rivayetlerde, hani bunun biraz da ayrıntısını olan rivayetlerde önce diyor sizi Allah'a imana davet ederim. Allah'a iman nedir bilir misiniz dedikten sonra Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'a iman etmek, Allah'tan başka ilah olmadığını kabul etmek, namaz, zekat, işte biraz önce okuduğum emirleri söylüyor Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ganimetin 5'te birini vermek. Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitab-ı Zekat. Zekatla ilgili hadisleri okuyoruz Buhari'den. Ve 1399 numaralı hadis. Ebu Hüreyre şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmişti. Ebu Bekir halife olmuştu. Allah kendisinden razı olsun. Bu arada Araplardan bir kısmı dinden vazgeçtiler. İslam'ı terk ettiler ve kafir oldular. Yani irtidat ettiler. Mürtet oldular. Bu arada Ömer Ebu Bekir'e dedi ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana insanlarla la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur deyinceye kadar savaşmakla emrolundum ya da savaşmak emredildi. Bu sözü söyleyen kimse başka haklı bir sebep olmadıkça malını ve canını benim yanımda koruma altına almış olur. Hesabı ise Allah'a kalmıştır. Buyurduğu halde insanlara sen nasıl savaş açıyorsun? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Yerine Ebu Bekir, Allah kendisinden razı olsun, halife oldu. Efendimizin vefatından sonra insanlardan bir kısmı dinden döndü. İslam'ı vazgeçti. İslam'dan vazgeçti. Bir kısmı da biz namaz kılarız ama zekat vermeyiz dediler. Namaz kılarız ama halifeye, devlete karşı sorumluluğumuz olan zekatı vermeyiz. Mali, ekonomik sorumluluk vermeyiz dediler. Bunun üzerine Ebu Bekir Efendimiz hem dinden dönen, irtidat eden, Müslümanlığı bırakanlara hem de zekat vermeyiz, namaz kılarız, şehadet getiririz ama zekat vermeyiz diyenlere karşı savaş açtı. Ömer Efendimiz geldi Ebu Bekir'e. Dedi ki bunlar namaz kıldıkları halde, şehadet getirdikleri halde sen nasıl bunlarla savaşırsın? Ve Muhammed Aleyhisselam ne demişti? Ben la ilahe illallah deyinceye kadar insanlarla savaşmakla emrolundum. Ve Muhammed Aleyhisselam'ın söylediği ümirtü en ukatilen nas hatta yekulu la ilahe illallah. Bu sözünü hatırlatıyor Ömer Efendimiz Ebu Bekir'e. Ve Ebu Bekir Efendimiz de şöyle cevap veriyor. İmam Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitab-ı Zekat, Zekat 1400 numaralı hadis. Allah'a yemin ederim ki, Allah'a yemin ederim ki, namaz kılıp da zekat vermek istemeyenlerle, yani namazla zekatın arasını ayıranlarla savaşacağım. Çünkü zekat mal üzerinde bir haktır. Vallahi eğer Resulullah'a verdikleri bir dişi oğlağı, küçük bir dişi oğlağı, keçi yavrusunu bana vermekten kaçınırlarsa bundan dolayı onlara savaş açarım. Bunun üzerine Ömer dedi ki bu Allah'ın Ebu Bekir'in gönlüne açtığı güzel bir düşünceden başka bir şey değildir. Anladım ki onun düşüncesi, kararı doğruymuş. Ve yine Ebu Bekir Efendimizin dayandığı bu hadisle iki ayet daha var. Tevbe suresinde bu ayetler, biri 11. ayet. Diyor ki Allah, fe in tabu, Tövbe ederlerse ve ekamus salah, namazı ikame ederler ve atüz zeka, yani dine dönerler ama namazı da kılarlar ve zekat verirlerse fe ihvanüküm fi'd-din, o zaman dinde sizin kardeşlerinizdir. O zaman onların yolunu açın. Evet. Önce şehadet, tevbe dönüş, sonra namaz ve sonra zekat. Ama biz şehadet ederiz, namaz da kılarız ama zekat vermeyiz dedikleri zaman Ebu Bekir'in tavrının doğruluğu ortaya çıkıyor. Hem Kur'an'dan ve hem de Efendimizin sözlerinden. 1401 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık Kitab-ı Zekat, zekat. Kays şöyle der, Cerir İbni Abdillah, Resulullah'a namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara samimi olmak üzere ben söz verdim diyor. Şimdi Cerir bin Abdillah'ın verdiği sözü biz de Efendimiz'e vereceğiz ve mecburuz. Aynen onun sözü gibi biz de söyleyelim. Diyor ki Cerir İbni Abdillah, Bayatun Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ala ikamis salah ve itaiz zekah ve nushi likulli müslim. Namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara karşı samimi olmak üzere peygambere söz verdim. Onunla anlaştım, ona biat ettim diyor. Ve biz de biat ediyoruz ya Rabbi, söz veriyoruz. Namaz kılmak, zekat vermek ve bütün Müslümanlara karşı hayırhah olmak, samimi olmak, onlara öğüt vermek, onlardan öğüt almak. Buhari'nin sahihi, ana başlık, Kitab-ı Zekat, zekat bölümü ve 1402 numaralı hadis. Ebu Hüreyre'den, Allah kendisinden razı olsun. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Kıyamet günü deve sahibine eskisinden daha güçlü bir şekilde gelir. Deve sahibine eskisinden daha güçlü bir şekilde gelir. Eğer zekatını vermemiş ise ayakları ile sahibine vurur. Davar, koyun, keçi de sahibine eskisinden daha güçlü gelir. Eğer zekatını vermemiş ise tırnakları ile sahibini tırmalar. Boynuzuyla da boynuzlar. Ya Rabbi sen bize yardım et. Bu hayvanlar üzerinde bir hak da su başındayken sütünü sağıp fakirlere vermektir. Bu hayvanlar üzerinde bir hak da su başındayken sütünü sağıp fakirlere dağıtmaktır.
Zekatını vermeyen kimse kıyamet günü omuzunda meleyen koyunu taşıyarak ve feryat ederek gelip yardım et ey Muhammed demesin. Zekatını vermeyen kimse meleyen koyununu omuzunda taşıyıp da yardım et ey Muhammed demesin. Bu durumda ben o kimseye senin için hiçbir şey yapamam. Sana duyurmuştum, seni uyarmıştım derim. Ya da omuzunda böğüren devesini taşır bir şekilde gelerek yardım et ey Muhammed demesin. O kimseye söyleyeceğim söz senin için hiçbir şey yapamam olacaktır. Koyunlar, develer omuzlarda gelinir mi? Hadi onlarla gelinir diyelim. Ya saraylar, ya köşkler, ya fabrikalar, ya atlar, ya arabalar, ya tırlar, ya ticaret merkezleri, ticaret filoları, tarlalar, tapanlar. Ya bunların hakkını ödemeden Rabbimizin huzuruna çıkarsak ne olur durumumuz? Bize yardım et Muhammed Aleyhisselam desek o bize nasıl yardım etsin? O demedi mi bunları, söylemedi mi? Şu anda nelerimiz var nelerimiz yok düşünelim. Onların hakkını ne kadar ödüyoruz ve ne kadar Rabbimize hamd ediyoruz? Hesap bir gün mutlaka gelecek. 1403 numaralı hadis Buhari'nin sahihi, ana başlık zekat, Ebu Hüreyre'den. Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Ya Rabbi sen bize yardım et. Allah bir kimseye mal verdiği halde zekatını vermezse kıyamet günü bu mal ona iki gözü üzerinde iki nokta bulunan zehirli erkek bir yılan olarak gösterilir. İki gözü üzerinde iki nokta bulunan zehirli bir erkek yılan olarak gösterilir. Yılan onun boynuna dolanır. Avurtlarından yakalar. Ben senin malınım, senin biriktirdiklerin benim der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra şu ayeti okur. Ve la yahsebennellezine yebhalun. Ali İmran 180 ayet şu. Allah'ın kendilerine cömertçe verdiği maldan Allah yolunda harcama konusunda cimrilik yapanlar zannetmesinler ki bu kendileri için hayırlıdır. Aksine bu onlar için felakettir, çok kötüdür. Cimrilik gösterdikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Ya Rabbi sen bizi koru ya Rabbi. Cimrilik gösterdikleri şey kıyamet günü boyunlarına dolanacaktır. Allah'ın verdiğinden Allah yolunda harcarsak cennet var, güzellikler var. Allah'ın verdiklerinden Allah yolunda harcamazsak, cimrilik yaparsak felaket.
1404 numaralı hadis. Buhari'nin sahihi, ana başlık zekat. Abdullah bin Ömer ile birlikte Medine dışına çıkmıştık diyen Halid İbni Eslem. Bir bedevi Abdullah bin Ömer'e bana altın ve gümüşü biriktirip de Allah yolunda harcamayanlar ayetini açıkla dedi. Abdullah bin Ömer ona kim altın ve gümüş biriktirip de zekatını vermezse yazık ona. Kim altın ve gümüşü biriktirip de zekatını vermezse yazıklar olsun ona. Bu ayet zekat ayeti inmeden önceki durum için geçerlidir. Bu ayet inince Allah zekatı malı temizleyici kıldı. Ve 1405 numaralı hadis, Buhari'nin sahihi, ana başlık zekat. Ebu Said anlatır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle der. 5 ukiyeden daha az gümüş için zekat gerekmez. En az 3 yaşındaki 5 deveden daha azı için zekat gerekmez. 5 vesk mahsulden daha azı için zekat gerekmez. Ne kadar maldan, ne kadar deveden, ne kadar gümüşten zekat verileceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böylece ifade etmiş oldu. Ve 1406 numaralı hadis. Zeyd bin Vehb şöyle der. Rebeze'ye yolum düşmüştü. Orada Ebu Zer'le karşılaştım. Ona neden böyle bir uzlet hayatı yaşamayı tercih ettin? Niye yalnızsın? Sebebi nedir diye sordum. Bana şöyle cevap verdi. Ben Suriye'deyken altın ve gümüşü biriktirip Allah yolunda harcamayanlar ayeti hakkında Muaviye ile aramızda ayrılık çıktı. Muaviye bu ayetin ehli kitap hakkında olduğunu söylüyordu. Ben ise hem bizim hem de onlar hakkında, hem bizim için hem de onlarla ilgili olduğunu savunuyordum. Muaviye, Osman ki halife o zaman Osman İbni Affan da Allah kendisinden razı olsun, Osman'a radıyallahu anh bir mektup yazarak beni şikayet etti. Osman da yazdığı mektupta beni Medine'ye çağırdı. Oraya gittim. İnsanlar beni sanki hiç görmemişler gibi etrafımda toplanmışlardı. Bu neyin nesi falan diye sormak ve bir şeyler öğrenmek. Bu durumu Osman'a anlattım. Bana dilersen yakın bir yerde uzlete çekil dedi. İşte beni yalnızlığa sevk eden budur. Eğer başımıza Habeşli bir kimse bile emir olsa onu dinler ve itaat ederim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona daha önce bu sözü de söylemişti. Başındaki halifeye ister Ömer, ister Ebu Bekir, ister Ömer, ister Osman olsun sanki sırayla herhalde Osman Efendimiz döneminde vefat etti Ebu Zer. İtaat et demişti çünkü onlar hakta olduğu sürece Müslümanlara itaat gerektir diyordu Kur'an ve Peygamber. Allah yolunda oldukları sürece. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.